Sana da kalbinin mükafatını versin.
İnşallah babam.
İnşallah kızım.
Tamam Melek. Her şeyin yolunda olmasına sevindim. Sağ ol.
Vay vay vay. Demek yolunacak bir keriz daha bulmuşlar.
Belanı arıyorsun. Dön git yoluna. Rahat bırak bu insanları.
Hayırdır kardeş? Koruma diye seni mi diktiler bu kapıya?
Bana bak. Benim sabrım kolay kolay taşmaz ama sen taşırmak üzeresin.
Kim bilir ne anlattılar sana? Vay be, kim bilir ne anlattılar sana. <laughs> Kendi tezgahlarını anlatacak değiller tabii. Bak dinle dinle. Dinle de benim düştüğüm yanlışa düşme.
Ne diyorsun be sen bana? Sen bu kızı kaçırmadın mı? Az daha ölüyordu.
Keyfimizden mi kaçırdık? Ha? Bunlar teşkilat, teşkilat. O Nazlı var ya o Nazlı. Benim nişanlım be, nişanlım.
Nişanlın mı?
Ne? Nişanlım tabii. Bir yüzük taktık. Kaz gibi yoldular beni be, kaz gibi yoldular. Kim bilir ben kaçıncıyım. Bunlar böyle işte. İyi niyetli birisini buldular mı parası bitene kadar bir güzel oyalarlar. Sonra bas tekmeyi.
İftira atıyorsun. Öyle insanlar değiller. Babasını da gördüm, tanıştım.
O da yılanın bir başı. Ah, ah. Borç takmadığı kimse yok burada. Herkese borç takmış kendini acındırarak. Benden bile başlık parası diye para kopardı be.
Başlık parası mı?
Ya. Anla işte. Öyle. Bak sor, burada herkese sor, bütün mahalleye sor. Burada herkes beni tanır. Ben esnafım burada, çarşıda iş yerim var. Sorabilirsin herkese. Herkes tanır beni.
Aa Rüstem Bey. Ay duyduk vallahi başınıza da neler gelmiş.
Vallahi size de yaptılarsa artık.
Azıcık utanmaları olsa sokağa bile çıkamazlar. O baba kız yok mu o baba kız? Yatacak yerleri yok vallahi. Bir de üstüne üstlük sizden para almışlar.
Aldılar, aldılar. Neyse boş verin.
Aa niye boş verelim canım? Zaten o kız sürekli nişanlanıp ayrılıp duruyor. Önceden bir soruştursaydınız keşke.
Ayol nereden bilsin adam? Allah'ından bulsunlar.
Ya. Benim tam 250 bin liramı iş ettiler. 250 bin liramı. He. Ben senin için konuşuyorum. Yani sen de benim düştüğüm duruma düşme. Yol yakınken paçayı kurtar diye. Tabii sen bilirsin. Haydi eyvallah.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
İyi misin? Canın bir şey mi sıkıldı?
Çalışma odasında olacağım. Kimse rahatsız etmesin.
Babam, iyi misin?
Bu Rüstem rahat durmaz. Şikayetçi olacaktık biz bundan.
Bak daha beter olurdu her şey.
Daha beter ne olacak kızım? Kaçırmadım bu adam seni.
Baba ben buradayım, iyiyim.
Daha içim rahat etmez artık benim. Gel. Gidip şikayet edelim bu adamı.
İstemiyorum baba.
Kızım dinle. Ya bu adam sana bir şey yapmaya daha kalkarsa?
Baba, ben iyiyim. Korkmuyorum o adamdan. Önemli olan da bu.
İstediğin anlaşma metni hazır.
Aa, eline sağlık.
İmzalamadan önce bir göz atsaydın.
Gerek yok. Sen hazırlamadın mı?
Bu bana güvendiğin için mi yoksa daha önemli başka bir konu olduğu için mi?
İkisi de.
Bana olan güvenin için teşekkür ederim. Diğer konu ne?
Konu Nazlı. Aslında konu Zeynep. Benim için her konu Zeynep.
Ama bu seferki Nazlı ile ilgili. Ne oldu?
Nazlı. Tam da annemin dediği gibi biri çıktı. Para göz. Yalancı, sahtekar.
Emin misin? Öyle birine benzemiyor.
Ben de anneme tam böyle söylemiştim.
Ne yapacaksın, ne olacak?
Elim hiç varmıyor. Ayağım hiç gitmiyor. Ama Zeynep'in ona ihtiyacı var.
O yalancı ve sahtekar bu dünyada en çok ihtiyaç duyduğum kişi. Cemre kararını verdi. Murat'tan boşanacak.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerden gelen bembeyaz tüylü, simsiyah gözlü şirin bir köpek varmış.
Günaydın.
Günaydın.
Canım benim, ne yapıyorsun?
Günaydın babaanne.
Günaydın bir tanem. Sinemciğim günaydın canım.
Günaydın.
Murat uyandı mı?
Hiç uyumamış aslanım, belli oluyor.
İyi sen çayları koy hadi.
Ne güzel tabak.
Ne güzel tabakmış. Değil mi Zeynep'ciğim? Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın anneciğim. Sinemciğim günaydın.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Günaydın baba.
Günaydın Hatice.
Günaydın.
Baba bugün dedeme gidelim mi? Hem annemi de görürüz. Ne olur.
Zeynep'ciğim, babam biraz kendine gelsin. Sen de şöyle bir kahvaltını et bakayım önce. Hı?
Ben annemi görmek istiyorum artık.
Zeynep'ciğim. Hadi kahvaltını yap lütfen. Hı? Gel bakayım ben. Güzel kızım benim.
Yapmayacağım.
Ay ama Zeynep'ciğim, yemezsen iyileşemezsin ki.
İyileşmeyeceğim de yemek yemeyeceğim de.